Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bu sefer topla 5 sektire kadar sektiyorum. İyiydi iyiydi, iyi deneme, iyi deneme, iyi deneme. Hadi lan balonu getirelim, balonla yapalım bekle. Balonla kaç sektiririm en az? 500 vardır. Balonumuzun rengi güzel. Başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 5. Kardeş iri iri iri. Ya 5'te kaldık. 5'i geçmem lazım. Çok kolay. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 34 35 36 37 38 30 39 40 41 42 43 44 44 ya 44. İyi gitti be. Başla. Yusuf Emre iyi gitti, şimdi Ömer Eymen. Bir dakika. 1 2 3 4 5 6 7 3 4 6 7 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 sektirdi Ömer Eymen. Yusuf Emre. 3 4 bak burada 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Hala burada. 15 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 41 ya. Ya 41. Ömer Eymen'in max hareketini göstereyim mi size? Şu bak. Hatta eğilsin. El söylüyor ki bak. Top burada ya. Şöyle. Yusuf Emre'nin max hareketi. Bak şöyle sektiriyor. Çocuk şurayla sektiriyor bak. Ben sikeyim. Çocuk şurayla sektiriyor. Şu gösterdiğim yerle. Şöyle bak. Ellerine düş. Neyse. 41 yaptım. Şimdi Ömer Eymen sektiriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sektirdi Ömer Eymen. Şimdi Yusuf Emre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, gel, 17, 18. Samet Kocabasan ne yapamıyor? Samet Kocabasan hareketini yapayım mı? Hayır ya. Şöyle dönüyor adam. Kalça ayak dışıyla şöyle yapacak. Tamam işte.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım yaptım. 8. Ah. Böyle sektirerek rövaşata çekeyim ya da kafa. Sence rövaşata mı çekeceğim, kafa mı? Tahmin edin. Bugünlük videomuz bu kadar. Editçiler buraya edit yapsanıza. Bak şuraya. Şuraya edit yapsanıza bak. Şu an. Gel buraya. Hop. Hop. One, one. Şu buraya değil, buraya değil bak. Çok iyi bir yere yapacaksın. Ya da uçan, full uçan atayım mı? Şuna bak. Bununla edit yap. Bonbon diyorlar. Tralala yok. Hop. Tum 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 sahur. Hop. Ne?
Bırak şu balonu.
Tamam bıraktım.
Çabuk bırak.
Bıraktım. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle güle.